Merhaba arkadaşlar. E, sesim biraz perdeli geliyor olabilir tabii maskeden dolayı. E, anlayışla karşılarsınız. İnşallah yakın zamanda zaten takmak zorunda kalmayız. E, bugün e, arkam uzun ince bir yol. Bu şekilde önüm de uzun ince bir yol. Acaba neredeyiz? E, insanlardan uzak bir yerde olduğumuz kesin. Burada e, insan popülasyonu çok aslında. Yani etrafta çok insan var ama ben böyle kıyı köşeye kaçtığım için uzak durmaya çalışıyorum. E, gayet bu ince uzun yollar her zaman ilgimi çekmiştir. E, çağrışım yapar genelde. Yani eminim sizde de muhakkak e, etkileri oluyordur. E, yol boyunca durmak, park etmek yasaktır. Tabii ne alaka? Arkadaki yapıda gözüktü bu arada. Biraz nerede olduğumuz anlaşılmıştır. E, neden yol boyunca durmak ya da e, park etmek yasaktır? Neden? Çünkü ince uzun bir yol, e, karşıdan araba gelebilir. Aynı anda e, muhtemelen denk gelmemeleri için yazılmış olabilir. Tabii bu bilgi neye yarıyor? Yani e, bugün e, Sazova Park'tayım. E, Eskişehir'de devam. E tabii bir günde gelip de e, bir video ile Eskişehir'i bitirecek halimiz yok. E, çok güzel bir şehir. E, her yerinde dediğim gibi doğa, tarih kokuyor. E, şu anda da mesela içinde bulunduğum ortam yine aynı şekilde her yerde bilim, kültür, sanat adına o kadar çok yer var ki arkadaşlar. Bunları kısa kısa size tanıtalım. Tanıtmaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi insanlardan uzak durmak üzere pek keşfedecek artık bir yönümüz kalmadı. Biz böyleyiz. Ee, yani değiştirilmeyecek bir varlığız. Biz sadece hayatta keşfedebileceğimiz ya da eksik olan, görmediğimiz, görmemiz gereken neler var onların üzerine odaklaşalım, odaklanalım. Ee, geri kalanı böyle insan, kendim de dahil olmak üzere tabii ki göstermek istemiyorum. Evet, bakalım bu yapılar neymiş, ne değilmiş. Bu arada ince uzun yol, seni de unutmayacağım. Ee, bu videoda da güzel bir an olarak kalacaksın. Ee, her zaman bir yolumuz olsun, gidebileceğimiz bir yol olsun hayatta. E, çünkü buna her zaman ihtiyacımız olacak. Yol insana e, istikamet verir. Yol insana amaç verir, hedef verir. Onun için her zaman yolumuz olsun diyelim. Hadi devam edelim. E, bu arkamda gördüğünüz e, devasa yapı, e, bir film vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Jim Carrey'nin Truman Show vardı. E, orada da böyle bir fanusun içinde yaşıyordu. Gerçek dünya sanıyordu e, yaşadığı dünyayı ama bir e, Truman Show, e, şovun bir parçasıydı aslında. Oradaki e, görüntü, e, bu kadar yol yürüyerek geldim bu şekilde arkadaşlar. E, önünde bu kadar yol var. Tabii yolu yaraladım, artık gelmek üzereyim ama kapalı te-, te-, tadilatta olduğunu öğrendim. E, Türk Dünyası Bilim, Kültür ve Sanat Merkezi. Eminim e, içinde çok değerli e, sanat eserleri vardır. Ondan sonra bilim dünyası adına çok değerli eserler vardır ama e, giremeyeceğiz maalesef. E, böyle yapıyı göstermiş olalım sizlere.
E, ilk tanıtacağımız yerde ya da göstereceğimiz yerde burası olmuş olsun. Siz geldiğiniz zaman e, ya da gelirseniz muhakkak ziyaret edin. E, muhtemelen o zamana kadar zaten açılmış olur tadilatta. Şimdi e, burada Minyatürk, İstanbullular bilir. E, Minyatürk vardır e, İstanbul'da. Ben de gitmişim, gitmişliğim var. E, burada da ESMİNYATÜRK olaraktan arkadaşlar bu şekilde e, güzel bir alan düzenlemişler. E, benim burada uzaktayım mesela şu anda. Nasrettin Hoca dikkatimi çekti. Bakın şurada. Nasrettin Hoca e, Sivrihisarlı bildiğim kadarıyla. Şimdi Akhisar da var. Akhisar, Sivrihisar. Yani e, iki tarafta galiba sahipleniyor ama doğum yeri bildiğim kadarıyla Sivrihisar. Neyse, polemik olmasın. ESMİNYATÜRK böyle bir alan var. İstanbul'dakinden daha da bir alanda. Ama gayet güzel gözüküyor. Orada da e, gördüğüm işte İstanbul'daki e, Minyatürk'te olan eserler de dahil olmak üzere. Yani e, mevcut tarihe iz bırakan yapıların e, minyatür halleri arkadaşlar. Buranın da giriş ücreti gayet makuldü, beş lira. E, dediğim gibi zaten e, belediye tarafından herkesin faydalanabilmesi için ücretler gayet cüzi tutulmuş. Ondan dolayı da e, böyle ben gezmiş kadar oldum buradan <laughs> açıkçası. E, gayet güzel bir alan. Size de tavsiye ederiz. ESMİNYATÜRK. Giriş ücreti beş lira arkadaşlar. Şu anda daha doğrusu üç yıl sonra izlerseniz tabii on beş lira olmuş olabilir. Devam edelim. İki tane alan gördük şu anda. E, biz Sazova Park'tayız bu anda arkadaşlar. Tepebaşı ilçesindeki Sazova Mahallesi'nde. Ee, burada dört yüz bindi galiba metrekare alan. Ee, bilim adına, dediğim gibi kültür sanat olaraktan adına, özellikle belediyelerin bence zaten bu konuda çok fazla yatırım yapması lazım. Genelde ihmal ediliyor. Ee, ama Eskişehir bu konuda gerçekten e, çığır açmış yapılar var. E, görmeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi e, Nasrettin Hoca da burada meşhur kazanıyla birlikte <laughs> yer almış hemen parkın girişinde. E, bu benim dikkatimi çekti. Bunu şeye benzetiyorum ben. Buradaki hani parkın girişini tabii daha güzel görsel bir şekilde yapmışlar, düzenleme yapmışlar arkadaşlar. E, hani bu teraryumlar var. Teraryumlarda böyle hani bir cam içine birçok bitkiyi sığdırırlar. Hani görsel böyle bir e, çiçek olaraktan hatırlamışsınızdır, biliyorsunuz. Onu anımsattı. Küçük ve dar bir alana bir sürü bitkiyi bu şekilde sığdırmışlar. Gayet de güzel olmuş. Ee, burada gördüğünüz gibi konser ya da etkinlik alanı olabilir. Ee, burası Avustralya Sydney'deki e, opera evini, opera binasını hatırlatıyor. Muhtemelen orası baz alınaraktan yapılmıştır diye düşünüyorum. Gezmeye devam edelim. İşte e, doğanın kollarını bırakmak herhalde böyle bir şey oluyor. Arkamdaki gördüğünüz gibi e, sonsuz böyle sanki uzanan yeşillikler varmış gibi. Her yer yeşil. Başka hiçbir renk yok. Yeşilin tonları dışında tabii renk yok yani yeşil derken. E, gayet güzel, hoş, e, yapan, emeği geçen herkesten e, gerçekten Allah razı olsun diyelim. E, Sazova e, Bilim Kültür Sanat Merkezi e, iki bin sekiz yılında kurulmuş arkadaşlar.
Düşünün yani şu ağaçlar, buradaki görmüş olduğunuz ne varsa aslında kısa bir süre içerisinde, e, bu hale getirilmiş. on iki sene içerisinde tabii ağacın büyümesi, yetişmesi ya da buradaki bir çevre düzenlemesi falan yapılması için gayet. E, şu karşımda gördüğünüz az önceki opera binası. E, önünde de gerçi çiçek serası gibi <laughs> bayağı renk renk çiçekler var. E, burası böyle şehre açık, daha böyle bir yani korunaklı alanda olmasaydı galiba herhalde sabahta orada sadece toprak bir alan görüyor olurduk. Ya insanlığımız onu alır götürür anlamında değil canım. Kedi köpek falan dağıtır yani. Hani öyle diyelim şimdi. <laughs> Kimseye şey olmasın. Taş dokundurmayalım. Evet, parkın içinde gezmeye devam ediyoruz. Evet, Sazova Parkı'nda arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Şu an gördüğünüz gibi parkın içerisinde e, galiba üç liraydı e, kişi başı. E, altı yaşına kadar tabii ücretsiz, onun da bilgisini verelim. Böyle bir tren yolu yapmışlar. Parkı baştan başa dolaşıyor bu tren, görmüş olduğunuz tren. Yani siz e, trenin içerisinde e, keyif yaparken, etrafı izlerken aynı zamanda parkta da ne var ne yok onun hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. E, buradaki sonsuz yeşillik hakikaten e, çok dikkatimi çekti. Yani burada her yerde e, bir koltuk, sandalye, ondan sonra ne bileyim piknik yapmak istersiniz mesela. E, tabii yiyecek içecek kabuklu belki yasaktır muhtemelen ama e, hani oturmak babında diye düşünelim. Her yer size uygun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük şehirlerde bu kadar geniş alanları maalesef bulamıyoruz. Ama burada gördüğünüz gibi e, her yer e, akşam ailenizle birlikte çıkarsınız, çoluğunuza çocuğunuza çok uygun. E, böyle insan hakikaten <laughs> böyle görünce e, çok betonların arasında yaşıyoruz ya. Çok fazla kendimizi hapsediyoruz değil mi? Evet, e, ekrandaki görünen e, MASAL ŞATOSU arkadaşlar bu da. E, görüntü itibariyle e, Rusya'daki Kremlin Sarayı'na da benziyor. E, buranın tabii e, nedir? Fotoğraf çekmek için falan birçok düğünlerde, e, sünnetlerde e, ya da böyle işte şehir dışından gelirsiniz. Ya da yani şehir içinde de olabilir tabii. Hatıra çekmek, resim çekmek için gayet güzel bir yer. E, Masal Şatosu'nda bu şekilde görmüş olduk. Bazı yerlerde şu anda e, giriş için tadilatlar devam ettiği için e, oralara giremedik. Tabii Masal Şatosu, e, orada bir bakalım. Olmazsa uygunsa tabii orası girebiliriz. Evet, devam edelim. Bakalım parkın içerisinde başka gö- görmediğimiz ya da dokunmadığımız neler var. Gayet güzel, keyifli bir gün daha geçiriyorum. Ee, tabii siz de muhakkak içinizde buraları görenler olmuştur. Ee, siz de aynı şekilde. Güzel, e, keyifli bir gün. Ee, akşamüstü biraz serinlik falan da var. Daha keyifli oluyor. Çok sıcakta da bu sefer gezdiğinizden bir şey anlayamıyorsunuz. Ee, biraz serinlik olduğu zaman daha keyifli oluyor. En azından böyle terlemiyorsunuz, yorulmuyorsunuz çabuk. Gayet güzel. İnsan mutlu oluyor, huzur buluyor.
Hatta şurada, şuraya uzasım bile geldi açıkçası. <laughs> Evet, kuğu gibi süzülme dedikleri işte bu oluyor. Evet, şu anda yapay gölet var e, parkın içerisinde. Oraya geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, MASAL ŞATOSU tahmin ettiğimiz gibi kapalıydı. E, saatlerine yetişememişiz. Ben yatıya geldim zaten. Akşam saatleri geldiğimiz için çoğu yer kapanmış. Şu karşıda e, şu an güneş tabii tam üzerinde Eskişehirspor'un stadı var. E, hemen SAZOVA Parkı ile karşılıklı merkezde yani o da. Oraya da uğrayacağım. E, Eskişehirspor senin hakkında da söylemek istediğim, hem kulüp hakkında da söylemek istediğim birkaç şey var. E, futbolla ilgilenen insanlarız yani biz de. E, oraya da uğrayalım. E, tabii parkın içinde şu anda turumuza devam ediyoruz. Yapay gölümüzü de gördük. Bakalım başka neler var? Evet, uzun ince yolları sevdiğimi söylemiştim. Evet, burada da bulunca zaten kaçırmasın. E, tren yolundayız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Parkın içindeki e, seyir sefer yapan trenimiz diyelim. E, burada yürürken şimdi e, şeyin içindeyim şu anda gördüğünüz gibi parkın içerisinde. Yani tren yolundan, rayların arasından şu anda yürüyorum. Aklıma şey geldi, bu Kemal Sunal'ın, e, Şener Şen, hmm, ondan sonra Halit Akçatepe, Metin Akpınar ya da Zeki Alasya böyle filmleri vardır. Hatırlarsınız, böyle tren rayları gösteriyor. İstanbul'un özellikle Samatya semti eski can kurtaran e, tren istasyonunun olduğu yerlerde geçer. Böyle genelde e, zabıtadan, polisten ya da sevdiği kızın babasından falan kaçarken böyle hani tren raylarının olduğu güzergahta buluşurlar. Ya da kaçış yolu olarak orayı kullanırlar. Sık sık filmlerde yer alır. E, şimdi burayı görünce aklıma o enstantane geldi, sahne geldi. Onu da paylaşmak istedim sizinle. Evet, parkın artık diğer tarafına doğru. Evet, şu anda e, parkın diğer tarafındayız. E, park, yani parka girdiğiniz zaman arkadaşlar SAZOVA Parkı'na e, ikiye ayrılıyor. Sağ ve sol kanat olmak üzere. Biz az önce sağ kanattaydık. E, şu an sol kanatta BİLİM DENEY MERKEZİ var arkadaşlar burada. E, biraz daha ileride e, HAYVANAT BAHÇESİ var. Ondan sonra işte burada yine aynı şekilde BİLİM DENEY Merkezi'ne ait olan e, enstrümanlar diyelim, işte uçaklar var. Bakın mesela e, F on altı uçağı var mesela burada emekliye ayrılmış şekilde sergileniyor. Ondan sonra bilim evi aynı şekilde e, o da biraz ileride SABANCI Uzay Evi olarak geçiyor arkadaşlar. E, biz bunların hepsini kaçırdık. E, saat olaraktan geç geldiğimiz için maalesef içlerini görme şansımız olmadı. Aslında daha iyi. Sizler için bir ipucu olmuş oldu. Geldiğiniz zaman nelerle karşılaşacağınızı biliyorsunuz. Sizin kendinizin görmesi daha iyi arkadaşlar. O zaman kolaycılığa kaçmayalım gösterip de diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kapanışı e, Eskişehir'in Atatürk Stadı'ndan yapacağımı belirtmiştim. E, şu an oradayım. E, şöyle yavaş yavaş kaydırıyorum gördüğünüz gibi. E, Eskişehir Atatürk Stadı e, tüm ihtişamıyla karşınızda. Maalesef e, Kudretli bir takım, güçlü bir takım Eskişehirspor. E, şu an T F F birinci Lig'de, yani e, X'e düşme mücadelesi veriyor. Muhtemelen de bu sene galiba düşecekler. Ekonomik zorluklar sebebiyle zor durumdalar. Yani e, nasıl koskoca bir çınar, Türk futbolunun çınarı bu hale geliyor. Tabii bunda iyi irdelenmesi lazım, araştırılması lazım. Bildiğim kadarıyla borç batağı içinde. E, ama tabii yazık oluyor. Böyle e, güzide kulüplerin özellikle küme düşmesi. Yani şu an e, bildiğim kadarıyla da e, Eskişehirspor'un stadında milli takımlar maç yapıyor. Yani milli takım seviyesinde maçlar oynanıyor. E, otuz üç bin kişi kapasiteli, gerçekten de devasa. Çok güzel bir yapı. E, vatana, millete, özellikle bu güzel şehre çok yakışıyor. Ama dediğim gibi kulübün maddi olarak yönetimi bu şehre yakışmıyor, öyle söyleyelim. Evet, e, bir videoyla daha karşınızdaydık. Güzel, keyifli bir video daha oldu. E, Sazova Parkı'nı bugün de birlikte gördük. Bakalım Eskişehir'de devam. Eskişehir'de yerler bitmez, gezilecek yerler. Eminim daha güzel yerler de göreceğiz. Bakalım bir sonraki durak neresi? Yol üstü e, gezmelere devam diyelim. Görüşmek üzere.